Kısa bir süre önce Sayın Cumhurbaşkanımız koronavirüse yakalandığından dolayı e, öncelikle buradan geçmiş olsun dileklerimi sunuyorum. E, Kahramanmaraş kelle paçasının vücut direncini, içindeki kolajen, sarımsak ve sumak eşkisinin besleyici olduğundan dolayı Kahramanmaraş'ta kurum temsilcilerimizden bir tanesi Ankara'ya Sayın Cumhurbaşkanımıza sunmak üzere bizden on iki kişilik kelle paça siparişi almıştır. Ee, Sayın Cumhurbaşkanımıza buradan şimdiden afiyet olsun ve geçmiş olsun dileklerimi sunuyorum. Tazeye en yakın gıda donmuş gıdadır. O nedenle Sayın Cumhurbaşkanımıza kelle paçamızı kuru buz e, teknolojisiyle gönderdik.